Kıymetli izleyicilerimiz, bu ekranlara hoş geldiniz efendim. Sektörün enlerini konuştuğumuz bu güzel programımızda bugün Şenol Nazlıca Arıcılık ve Apiterapi'deyiz. Yanımızda da efendim Şenol Bey var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Öncelikle bizi konuk ettiğiniz için teşekkür ediyoruz efendim sizlere. Kısaca seyircilerimize sizleri tanıtmak isteriz. Şenol Bey kimdir? Apiterapi nedir efendim?
Ben Şenol Nazlıca, on iki senedir profesyonel anlamda arıcılık yapıyorum. Ee, apiterapi nedir dersek, apiterapi alternatif arıcılıktan yapılan bir terapi.
Hı hı.
Yani bunun zehriyle, propolisiyle, iğnesiyle yapılan bir terapi. Bunu da e, bize ulaşan işte müşterilerimize, dostlarımıza burada e, gerek propolisle, gerek polenle, gerek yapmış olduğumuz karışımlarla, ham balımızla insanların işte doğal beslenmesini, sağlıklı yaşamasına katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Ne güzel. Çok da iyi bir şey yapıyorsunuz. Efendim orijinal balın tam adresindeyiz. Ben de gördüğünüz gibi Şenol abi sağ olsun e, arıcılık kostümümü giydim e, ve röportaja öyle başladım. Değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi Şenol abi son derece güzel bir şekilde anlattı. Ballar da elimizde. Sizler de orijinal bal yemeye dikkat edin efendim. Tüketirken araştırın lütfen. Öyle sağdan soldan e, balları almayın. Yerinden orijinal bir şekilde üretilmiş şekilde alınız diyelim ve yavaş yavaş kapatalım. Bizi izlemeye devam edin. Arılar bizi sokmadan kapatalım efendim.